Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte fırınsız nefis bir borcam pastası hazırlıyoruz. Fırın kullanmadan hem lezzetli hem tam kıvamında kalıp gibi çıkan nefis bir pasta olacak. Pastanın ilk önce kremasını hazırlıyorum. Kreması için tencereye bir buçuk su bardağı toz şeker koyuyorum. Toz şekerin üzerine altı tepeleme yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. altı yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kuru malzemeleri tencereye koyduktan sonra güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine klasik su bardağı ölçüsü ile yedi su bardağı süt ilave ediyorum. Sütün bir miktarını ekliyorum. Pürüzsüz kıvam alması için karıştırıyorum. Karıştırırken iki adet yumurta sarısını da ilave ediyorum. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Tamamen karışıp pürüzsüz kıvam aldıktan sonra artık geride kalan sütü ilave ediyorum. Toplam yedi su bardağı süt kullanıyorum. Sütü ilave ettikten sonra ocağın altını açıp sürekli karıştırarak pişiriyorum. Krema koyulaşmaya başladı. Kaynayıp kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Karıştırma işlemini bırakmayalım lütfen. Katı kıvamlı bir e, krema olacak. Bu yüzden dikkat edelim. Karıştırma işlemini hiç bırakmadan kıvam alasıya pişirelim. Kaynamaya başladığında bir paket vanilin ilave ediyorum. yüz gram tereyağı ekliyorum. Yağ eriyinceye kadar karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum. Kıvamı toparlanıyor. Bakın daha pürüzsüz bir kıvam alıyor yağ eridikçe. Şimdi artık ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kremayı ara ara karıştırarak tamamen soğumasını sağladım. Soğumuş olan kremaya iki poşet toz krem şanti ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla çırparak karıştırıyorum.
Pürüzsüz kıvama gelinceye kadar kremayı çırptım. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvamı var. Çırpıcıyı çıkartıyorum ve üzerine dört su bardağı kakaolu mısır gevreği ekliyorum. Karıştırıyorum. Krema ile bütünleşmesini sağlıyorum. İçi top top mısır gevreği olan nefis bir pasta hazırlıyoruz. Çok güzel bir dokusu ve görüntüsü oluyor. Kremamız gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Büyük boy dikdörtgen borcamın tabanını kakaolu bisküvi ile kaplıyorum. Boşluk kalmayacak şekilde tabanına kakaolu bisküvileri yerleştiriyorum. Bir paket e, kakaolu petibör bisküvi yeterli geliyor. Tabanını bisküvi ile kapladıktan sonra hazırlamış olduğum mısır gevrekli kremayı üzerine koyuyorum. Bu aşamada dikkatli olmak gerekiyor. Bisküviler e, kayabiliyor. E, krema ile birlikte kalkabiliyor. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde koyalım. Arzu ederseniz bisküvileri tabii ki ıslatabilirsiniz. Fakat kremanın nemi ile birlikte zaten yumuşuyor. Ekstra ıslatmaya gerek kalmıyor. Bütün kremayı koyduktan sonra spatula kaşık yardımı ile eşit bir şekilde tepsinin içine yayıyorum. Tepsinin içine yaydıktan sonra kenara alıyorum ve üzerinin çikolatalı sosunu hazırlıyorum. Bir paket hazır çikolatalı sos kullanıyorum. Tavaya çikolatalı sosu koyuyorum. Çikolata sosu koyduktan sonra üzerindeki ölçüsüne göre sütünü ilave ediyorum. Paketteki ölçüye göre ekliyorum. Çikolata soslu olarak hazırlıyorum bugün tarifimi. Arzu ederseniz çikolata ganaj olarak da hazırlayıp üzerine ganaj da koyabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Toz haldeki çikolatalı sosun üzerine üzerindeki ölçüde sütünü koyup sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişirdim. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel pişti.
Soğuması için on beş dakika ara ara karıştırarak bekletiyorum. Bu aşamada karıştırma bu aşamada karıştırma işlemini ihmal etmeyelim lütfen. Üzeri kapık tutmasın. on beş dakika soğuttuktan sonra artık tamam demektir. Şimdi ılımış olan çikolata sosunu pastanın üzerine koyuyorum. Her tarafına gelmesini sağlıyorum. Çikolata sosu üzerine koyduktan sonra eşit bir şekilde yayıyorum. Soğuğa yakın bir ılıklığa gelmesi gerekiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra tamamen soğuyuncaya kadar bekletiyorum ve tamamen soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp bir gece buzdolabında pastayı dinlendiriyorum. Pasta bir gece buzdolabında dinlendikten sonra artık servise hazır. Servisten önce üzerine tekrar mısır gevreği koyuyorum. Bunu mutlaka servisten önce koyalım. Böyle kıtır kıtır yemesi çok zevkli oluyor çünkü. Arzu ettiğiniz gibi de süslemeler yapabilirsiniz. Şimdi artık mısır gevrekli borcam pastamız afiyetle yemeye hazır. Arzu ettiğiniz boyutta dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Dilim dilim servis yapacağınız gibi böyle kaşık ile kaşık kaşık da servis yapabileceğiniz güzel bir pasta oluyor. Evet, pastamızın kıvamını görüyorsunuz. Güzel, lezzetli bir kreması var. Üzerindeki mısır gevreği, içindeki mısır gevreği ile harika bir dokusu var. Kaşık kaşık veya çatal ile yiyebileceğiniz nefis bir tatlımız, pastamız oldu. Arzu ederseniz porsiyonluk e, kaselerde de bu tatlıyı hazırlayıp kaşık kaşık da ikram edebilirsiniz. Veya söylediğim gibi kaşık ile çıkararak da dilimlemek yerine o şekilde de servis yapabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi kalıp gibi çıkan, dağılmadan nefis bir tatlı oluyor, pasta oluyor. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.